Merhaba arkadaşlar.
Dada.
Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz Duru?
Bugün sizlerle birlikte Kuromi.
KUROMİ ve Melodi. Duru'yla gezmeye çıkmıştık. Gezmede ilginç bir dükkan keşfettik ve dükkanda bu tarz arkadaşlar Melodi KUROMİ ile ilgili kitaplar vardı.
Evet.
Değil mi Duru?
Evet.
Defterler vardı, kitaplar vardı.
Onun bir bantları vardı bir de.
Evet, bantları vardı.
Bir de şekerleri.
Evet. Evet Duru. Duru bu kitabı beğendi arkadaşlar. Bu kitabı bugün sizlerle açacağız ve stickerlarını yapıştıracağız.
Evet.
Beğenirseniz eğer bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtin.
Evet.
Diğerlerini de alıp videoyu çekeriz, değil mi Duru'cum?
Evet anne.
Evet, açalım şimdi hadi.
Şuradan açılıyor.
Çıkart bakalım. İçinden ne çıkacak?
Bir tane bir şey çıktı. Ama
Evet arkadaşlar, bu tarzda odalar çıktı ve içerisinden bu şekilde iki tane sticker çıktı.
<laughs> arkadaşlar burada kim var?
Şöyle pastalar, kıyafetler, hayvan mamaları. Bakayım orada ne var Duru'cum? Burada da KUROMİ Melodi yine aynı şekilde kıyafetler var.
Aynısı.
İçecekler var, pastalar var. Aynısı değil. Bak farklı Duru. Gördün mü?
Evet. Şu.
Bence şu pastacı dükkanından başlayalım.
Evet.
Bak buraya pastaları, içecekleri yerleştireceksin.
Pastalar şu.
Evet, pastaları yapıştır.
Arkadaşlar nereye?
Bu sıralara, buralar raflar. Raflara pastaları yapıştıracaksın.
Tamam.
Hadi yapıştır bakalım. Hadi pastaları sırayla yapıştır şuraya.
Şu mu pasta?
Bakayım. Hadi yapıştır bakalım Duru. Bak pastalar burada.
Şu.
Pastaları ve içecekleri sırayla buraya yapıştır hadi.
Şu. Bu da pasta mı?
Evet, o da pasta. Yapıştır hadi. Evet, sırayla diğer pastaları da yapıştır.
Anne ben burayı da isteyeceğim.
Tamam. Sen de o odayı yaparsın, tamam mı Doğa? Şimdi ablam bunu yapsın. Yapıştır bakalım.
Kuromi'nin adı sırada bu.
Dilek. Dilek.
Evet, çilekli pasta. Sever misin sen Doğa?
Evet.
Bak Melodi de çok seviyormuş ki hep çilekli pasta var, gördünüz mü?
Evet.
Bak annesi.
Evet, Melodi bu.
Melodi evet o da. Şimdi yapıyorum.
Evet, Duru şimdi pastacı dükkanının pastalarını diziyor raflara. Hadi Duru.
Anne. Gidecek.
Efendim, içecek mi? İçecekleri de dizecek şimdi. Alt rafa da Duru içecekleri diz, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi bakalım.
Anneanne. Benim
Burada kaldık.
Evet, orada koltuk var. Şimdi sıra o odaya da geçeceğiz. Burada mutfak sanırım. Bak içecek falan var. Burada mutfak. Bura Melody'nin odası. Bu da Kuromi'nin odası.
Hı hı. Kuromi'nin odasını çok seviyor.
Evet. Hadi yapıştır bakalım hepsini.
Tamam.
Biraz yamuk oldu sanki Duru.
Anne, anne diyeceğim.
Duru, Duru sen de buraya içecekleri de diz hadi.
Benim bu. Bu benim olsun.
Evet. Pipetli pipetli ne kadar güzel bir içecekmiş o öyle. Diz hadi oraya.
Anne. Anne. Ay.
Efendim.
Masaya yapıştı.
Evet, oyuncakları varmış. Şimdi sen odayı dizerken onları yapıştırırız, tamam mı?
Tamam.
İlk önce Duru içeceklerini dizsin.
Ona yardım edeceğim.
Evet. Pastalarını dizdi, içeceklerini dizdi.
Anne. Ay şu bir tanesini çıkaramadım.
Pastacı dükkanını hazırlıyor şimdi Duru.
Oldu. Anne.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi Minecraft'ı bunu getireceğim.
Kimi? Bence Melodi var burada. Melodi'nin yanına Kuromi'yi koy.
Niye?
Ama burada zaten Melodi var. KUROMİ yok.
Anne o zaman çıkmıyor.
Bu çıkmaz. Bu yapıştırma.
Oha.
Kuromi'yi koy buraya. Ama Kuromi'yi bence odasına koyalım.
Anneciğim. Yatsın.
Yatsın oraya. Yatır Kuromi'yi. Tamam. Şimdi sıra kardeşinde. Kardeşin Melodi'nin odasını yapacak. İlk önce bence kıyafetlerini diz buraya Doğa.
Şunu
Dur, kıyafetleri burada galiba. Evet bak, buradaki kıyafetleri çıkart hadi dolabına koy.
çıkamıyorum.
Dur ben çıkarayım sana.
Yardım edeyim.
Tamam, ablan yardım etsin sana.
Tamam.
Sen de oraya yapıştır, tamam mı?
Gel Doğa. Gel. Kahvetleriniz Maymeri kuşunu çıkaralım.
Çıkart hadi.
Ama aynısı, şunu baksana. Ya. Kardeşim.
Dolaba yapıştırın kıyafetlerini. Sen çıkart, kardeşin yapıştırsın hadi dolaba.
Gidiyor. Ben diyeceğim.
Düzgünce yapıştıralım. Dur Doğa.
Ben yapıştırdım.
Bir dakika.
Aa, ben de
Sen ver, kardeşin yapıştırsın. Sırayla böyle yapıştırın, tamam mı?
Anne ben de.
Dolabını kıyafetleriyle doldurun.
Önce Doğa yaptı, sonra da ben.
Tamam, sen ver şimdi, kardeşin yapıştırsın hadi.
Bu ne?
Al Doğa, yapıştır hadi bunu da. Dolabını kıyafetle dolduralım hadi.
Bunda niye kahveci yok? Anne.
Doğa hadi kıyafetleri bak yerleştir. Bak burada da bir tane kıyafeti var. Al bakalım bunu da buraya yapıştır.
Benimki.
Dur bakalım.
Anne. Anne.
Dolabı doldu.
Anneciğim.
Efendim. Doğa bence oyuncak koyalım. Şu halının üzerine oyuncaklardan koy hadi. Dur bak şu treni koyalım. Evet halının üzerine koy. Ters oldu ama o tren. Dur bak. Şöyle yapıştıralım. Dur bakalım. Şuradan bir tane daha oyuncak çıkaralım. Şuraya yapıştıralım.
Kurumun adısı.
Getir Kuromi'yi de buraya otursun arkadaşıyla birlikte.
Ama burada bir tane daha var.
Evet arkadaşlar, dışarıyı böyle yaptık.
<laughs>
Burada mama kaselerimiz var. Burada KUROMİ, Melodi ve arkadaşları.
Arkadaşlar.
Arkasına da oyuncakçı dükkanı yaptık bu şekilde. Yukarıda kuşlar uçuyor. Evet.
Arkadaşlar odasını göstereyim mi?
Göster.
Bakın kim yatıyor burada.
<laughs> Melodi yatıyor. Kuromi'nin odasında Melodi yatıyor.
Evet, onun odasını.
Burada pastacı dükkanı yaptık. Melody'nin arkadaşı gelmiş. Burada içecek içiyor.
Maymira. Ay, Kota. Kota da.
Burada KUROMİ evde pasta içecek hazırlıyormuş onlara. Buraya da çileklerini ve şekerlerini koyduk, yapıştırdık böyle.
Arkadaşlar burada sinema var.
Evet.
Manzara yapmış kendisine.
Burada yine KUROMİ ile Melodi odada. Kıyafetleri bu şekilde.
Şunu alalım mı?
Aynası var ve halının üzerinde bir sürü oyuncakları var.
Şunu alalım.
Evet arkadaşlar, kitabımız bu şekilde oldu.
Evet.
Bu tarz videoların gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de ona göre yenilerini alıp yeni videolar çekeriz. Değil mi Duru'cum?
Evet.
Ne söylüyoruz arkadaşlarımıza?
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.